Emre Kongar yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş yazısı. Başlık: Bir şiir, iki tanı, bir uyarı. Sevgili okurlarım, gazeteniz Cumhuriyet, iki bin yediden beri en azından beş yapısal saldırı ve sayısız eleştiri dalgası atlatarak bugünlere geldi. Elbette nasıl hatasız kul olmaz ise, hatasız gazetede olmaz. Hiç kuşkusuz bizim de, çeşitli zamanlarda, çeşitli nedenlerden kaynaklanan ama bazıları derhal düzeltilen çok hatamız olmuştur. Ama bugünlerde, yine hızlı ve gerçek haberlerimizden, ufuk açıcı Atatürkçü, demokratik, laik ve sosyal hukuk devletini savunan cumhuriyetçi yorumlarımızdan ödün vermeden, büyük mali zorluklara ve siyasal baskılara göğüs gererek, okurlarımızın ufak tefek hatalarımızı ve eksiklerimizi bağışlayacağı umuduyla, yayın yaşamımızı, geleneksel Atatürkçü, Cumhuriyetçi ve devrimci çizgimizde sürdürmeye çalışıyoruz. Dün gazeteniz Cumhuriyet yine tarihsel bir sayı yayımladı. Yazı işlerindeki arkadaşlarımız en pahalı buluşma manşetiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D seyahatini haberleştirmişler ve hem ulusal hem de evrensel haberler açısından son derece doyurucu bir gazete hazırlamışlardı. Aynı gün gazetede köşe yazarlarımızın çok değerli yazıları da yayımlandı. Bildiğiniz gibi gazeteniz, Cumhuriyetçi, Atatürkçü ve devrimci bir yazarlar gazetesidir. Dün de yazı günü olan bütün yazarlarımız harika yazılar yazmışlardı. Ben o yazıların bazılarından alıntılar yaparak, yaşadığımız günlerin anlamını ve önemini bir kez daha vurgulamaya çalıştım. yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş tarihli dünkü gazetemizde, çarpıcı haberlerin yanında, ülkemizdeki havayı anlatan Ataol Behramoğlu'nun bir şiiri, Zülal Kalkandelen'in ve Süha Umar'ın olaylar hakkındaki tanıları, teşhisleri ve yine Kalkandelen'in bir uyarısı yer alıyordu. Elbette öteki yazarlarımızın da yazıları ayrı ayrı, çok önemli ve çarpıcı bilgiler, haberler, yorumlar içeriyordu. Bence yazı işlerindeki ve köşelerdeki bütün arkadaşlar, ülkemizin içinde bulunduğu dönemdeki sorunları yansıtan, gerçekten tarihsel öneme sahip bir sayı yayımlanmasına önemli katkılar yapmışlardı. Önce Ataol Behramoğlu'nun şiiri. Kara bir rüzgar, kara bir rüzgardı üstünde bir yurdun, kara bir vicdan, kapkara. Esip durdu hışım gibi, taun gibi, akla düşman, aydınlığa. Kara bir rüzgardı, kötücül, zalim, daha doğmadan söndüren tomurcuğu. Genç kızın ergenlik düşüne düşman, bebek bakışındaki meraka. Kara bir rüzgardı, kara kalpli, mağaralarda beslenmişti, yarasalardan esinlenmişti, nefretle bilenmişti, hınçla. Kara bir rüzgardı, geçtiği her yerde zehirliyordu iyi ve canlı ne varsa, aydınlık uç vermesin diye o topraklarda bir daha. Kara bir rüzgardı, hiçbir şey daha ölümcül olamazdı ondan. İnsanın sapkınlığıydı çünkü. İnsan görünümlü insana düşman. Kara bir rüzgardı, zifir